Pazarlar Kirazı Dünya Pazarında. Kütahya'nın Pazarlar Belediye Başkanı Cavit Erdoğan, ilçede üretilen Napolyon cinsi kirazların dünyanın değişik ülkelerine ihraç edildiğini bildirdi. Pazarların İç Ege'nin meyve ambarı olduğunu vurgulayan Erdoğan, bugünlerde hasat edilen Napolyon cinsi kirazların ilçeye gelerek kiraz alan ihracatçı firmalar aracılığıyla dünyanın değişik ülkelerine ihraç edildiğini söyledi. Pazarlar ilçesinde tüketilen Napolyon cinsi kirazların rengi, aroması, iriliği ve kendine has lezzeti ve uzun süre dayanıklılığı gibi özellikleri sayesinde ihracatçı firmalar tarafından tercih edildiğini dile getiren Erdoğan, şu anda ihracatçı firmalar ilçemiz merkezinde altı yıldır kurulan meyve alım merkezinde alım yapmaktadırlar. İriliği, rengi ve tazeliğine göre üreticiden kilosunu üç ve beş lira arasında değişen fiyatlarla aldıkları kirazları ambalajlayıp hiç vakit kaybetmeden tırlarına yükleyerek İzmir ve İstanbul üzerinden dünyanın değişik ülkelerine ihraç ediyorlar. Ülkemizde yetişen kirazlar İngiltere, Almanya, Hollanda, Rusya, Fransa, İtalya, Arap ülkeleri ve Afrika ülkelerine ihraç ediliyor. Bazı firmalarda ihraç dışı kirazlara talip oluyor. Bu firmalar kirazın kilosunu bir ila üç lira arasında alıyor. Pazarlarla üretilen yedi bin ton civarındaki kirazın yarıdan fazlası ihraçlık oluyor. Bu vesileyle kiraz sezonunun üreticilerimize bereketli ve bol kazançlı geçmesini temenni ederim şeklinde konuştu.